Arkadaşlar merhaba. Bir hayli yorum, beğeni ve abonelikle kanalıma destek oldunuz. Öncelikle çalışmalarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Tabi destek mesajlarının yanı sıra az sayıda da olsa olumsuz mesajlar da oldu. Bir önceki çalışmanın sonunda ifade ettiğim bazı hatırlatmaları bu çalışmanın başında yapmak istiyorum. Burada belirttiğim kontenjan aralıkları kısıtlı verilerle hazırlandı arkadaşlar. Atamalar hakkında somut çıkarımda bulunabilmek için elimizde sadece mazerete dayalı yer değiştirme normları ve ilk atama kontenjanları bulunmakta. İlk atama kontenjanlarının belirlenmesinde oldukça fazla değişken var. Bunu daha önceki çalışmalarda söylemiştim. Bölgesel normlar, kalkınmada öncelikli iller, PISA gibi ölçeklerde yer alan öncelikli alanlar, ilk atama kontenjanlarının belirlenmesinde önemli kısıtlar. Tabii bu kadar soyut değişkeni çalışmaya katmak ve değerlendirme yapmak mümkün değil. O yüzden bu çalışma kısıtlı bir çalışma. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Sonuçların kişisel bir öngörüden ibaret olduğunu unutmamak lazım. Bu çalışma sizde olumlu ya da olumsuz bir duygu değişikliğine yol açmamalı. Lütfen bunu gözden kaçırmayın ve değerlendirmelerinizi buna göre yapın. Geçtiğimiz üç bölümde iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında dört atamada gerçekleşen toplam seksen binlik atamadaki kontenjanların mazerete dayalı yer değiştirme kontenjanlarına göre oranları açıklanmıştı. Açık sayısı fazla olan ilk on dört alanda kısmen tutarlı, bazı alanlarda yüksek tutarlı oranlar elde ettik. Sonraki on dört alanda ise tutarsız bir grafik elde ettik. Bu çalışmada ise iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına iki bin on sekiz yılını da ekledik. iki bin on sekiz yılındaki verileri tabloya yansıttığımda elde ettiğim sonuçlar şu şekilde. Özel eğitim yine gerçekleştirme oranı düşük bir alan, yüzde yirmi dört. Şunu hatırlatayım yine başında. iki bin yirmi Şubat oransal beklenen sayı benim beklediğim sayı değil, benim tahmin ettiğim sayı değil. Benim tahmin ettiğim sayı ya da geçtiğimiz yıllara göre oransal olarak şu aralıkta olur dediğimiz sayılar burada. En az, en çok. Zaten net bir sayı veren arkadaşları anlamakta güçlük çekiyorum. Neye göre? Yani bir aralık tahmin edebilirsin ama şu kadar olur demek herhalde biraz enteresan bir durum. Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisi yine yüzde seksen bir, yetmiş, altmış sekiz, yetmiş dört ve yetmiş bir. Burası biraz karmaşık. Yani tablo beklenen sayı, gerçekleşme, gerçekleşme oranı, beş yıl var, beş atama var pardon. Atamaların oran ortalaması, minimum, maksimum, yirmi atamada ne olur, kırk atamada ne olur? Bunların yerine ben, e, daha önceki üçüncü çalışmada, üçüncü bölümde bahsettiğim, e, anlattığım bir grafik çalışmam vardı. E, yine öyle bir çalışma yaptım. Güncelledim grafik çalışmamı. E, burada bakın bizim gerçekleşen kontenjanımız, beklenen oransal kontenjanımız, oranladığımızda karşımıza ne çıkıyor ona baktım.
Şurayı ne yapalım? Beyaz yapalım. Beklenen oransal kontenjan alan normu bölü toplam norm çarpı atama sayısı. Atama sayısı burada bütün çalışmalarda yirmi bin olarak e, grafik üç ve dörtte alındı. Baktığımızda Ocak iki bin on sekiz, Ocak iki bin on dokuz, Ağustos iki bin on dokuz, Ocak iki bin yirmi, Ağustos iki bin yirmi son beş atamada özel eğitimin hemen hemen aynı yerde olduğunu görüyoruz. Din kültürünün hemen hemen aynı yerde olduğunu görüyoruz. Sınıf öğretmenliğinde makas sadece iki bin on sekizde açılmış. Onun dışında hep iki kat, yani beklenenin iki katı bir atama gerçekleşmiş. Oransal beklenenin iki katı. Oransal bekleneni bir, bir kez daha açıklayalım. Sınıf öğretmenliği mesela beklenen bin altı yüz yetmiş sekiz. Bunu, bunu ben nasıl hesaplıyorum? bin altı yüz yetmiş sekizi önce diyorum ki sekiz bin sekiz yüz elli dört. Bu benim, e, toplam normum. Neye göre? iki bin yirmi bir Ocak Özür grubu kontenjanlarına göre. Sınıf öğretmenliğinin normunu yüz beş bine bölüyorum. Yani Türkiye'deki toplam açık sayısına bölüyorum. Onu da atama sayısıyla çarpıyorum. Yani yirmi binle çarpıyorum. O zaman ne bekliyorum ben? Eşit olarak dağıtılsa normlara göre, ihtiyaçlara göre, ihtiyaçların yüzdeliklerine göre yirmi bin dağıtılsa sınıf öğretmenliğine bin altı yüz yetmiş sekiz düşer. Bunu ortaya koyuyorum ve bunların yıllara göre yüzde kaç gerçekleşmiş? Mesela sınıf öğretmenliği hep beklenenin iki katı gerçekleşmiş. Yine benzer bir tablo olabilir. Yani bin altı yüz beklenirken ne olur? üç bin iki yüz olur gerçekleşen sayı. Bu şekilde gerçekleşebilir. Mesela Ocak iki bin on sekizde bin iki yüz beklenirken ne gerçekleşmiş? üç bin sekiz yüz. Sınıf öğretmenliğinde de kısmen de olsa bir tutarlı tablo var. Yani son iki bin on sekiz katmazsak şuralar hep iki katta kalmış. Gelelim İngilizceye. İngilizce'de de tutarlı bir yapı var. Yine iki bin on sekizi iki bin on sekizde bir yüzde doksan beşe düşmüş. Beklenen sayıya yakın bir sayı açıklanmış. Sonrasında ise hep yüzde yirmi, yüzde yüz yirmilerde, yüzde yüz yirmi üçlerde. Rehberlik hakeza yine aynı yerlerde. E, o da belli bir oran yakalamış. yüzde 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 yüz kırk arasında. İlköğretim matematik, Türkçe bu şekilde devam etmiş. Matematik, lise matematik. Burada çok tutarlı bir yapıdan söz edemeyiz. iki bin on sekizde yüzde yüz on altı iken Ağustos iki bin on dokuzda yüzde iki yüz on sekiz atama olmuş. Ha, ortadakiler tutarlı ama e, Ocak iki bin on sekiz ve Ağustos iki bin on dokuz verileri tutarlı değil. Birbirinden bayağı makas açılmış, uzak. Okul öncesi yüzde ellilik bir makas var. Fen bilimleri daha az bir makas var. Yani yüzde bakalım yüzde yüz kırk bir, yüzde yüz yirmi, yani yüzde yüz yirmilik bir makas var. Aslında çalışmaların en başından beri en tutarlı alan teknoloji ve tasarım. Neredeyse her sene yüzde on beş, yüzde on altı o bantta bir, e, alım yapılmış.
E, müzik tutarlı bir grafiğe sahip. Beden eğitimi belki yine iki bin on sekiz verilerinde bir farklılık var. Türk Dili Edebiyatı yine iki bin on sekiz buralardayken diğer yıllarda yükselişe geçmiş. Beklenen sayının iki katı, iki buçuk katı atama olmuş. Gelelim grafik ikiye. Grafik ikide demiştim ki daha az tutarlı alanlar var burada. İkinci on dört. on dört on dört ayırdım alanları. İkinci on dörtte e, alanların birbirinden farkı artıyor. Yani yıllar atama itibariyle, yıllar itibariyle e, oranları birbirinden uzak biraz daha. Mesela tarih iki bin on sekizde yüzde yüz on sekiz e, atanırken sonra iki bin yirmide artmış, iki bin on dokuzda üç kat olmuş. Beklenen oransal sayının yine Ağustos iki bin on dokuzda üç kat olmuş. Çok tutarlı bir yapıdan söz edemeyiz mesela tarih için. Tabii bu tutarsızlıklar tahmin etmeyi de zorlaştırıyor. Yani şu aralıkta olur e, ya da şu kontenjan gelir demek kolay değil yani bu alanlarda. Yani size net bir rakam veriyorsa biri, bunu oturup bir düşünmek lazım. Neye göre veriyor? Yani ben diyorum ki bir formül çıkartıyorum ortaya. Diyorum ki beklenen sayı bu. Beklenenin yıllar itibariyle değişimi. Yüzde kaçı gerçekleşmiş her sene. Bunu ortaya koyuyorum. Yani bir analiz yaparken yine bir dayanağım var. Somut girdilerim var. Dolayısıyla tutarlı olan alanları zaten özellikle vurguluyorum. Tahminlerimi buna göre değerlendirin. Ya da şu alanda şu kadar atama olur dediğimde ya bu adam tamam böyle dedi ama şu kapıyı da bıraktı, açık kapıyı da bıraktı, şu açıklamayı da yaptı diye kendiniz değerlendirirseniz sevinirim. Gelelim grafik üçe. Burada da yıllar itibariyle sayılar, atama sayıları. Aslında en çok konuşulan yorumlarda falan sizin bahsettiğiniz, işte hocam şu sene şu kadar olmuş, bu sene bu kadar olmuş. Ben de diyorum ki her sene sayılar değişebilir. Çünkü açık kapanıyor bazı alanlarda. Bazı alanlarda yeni haftalık dersine dersler ekleniyor. Haftalık ders saati artıyor. Bazılarında azalıyor. Bunlar normu etkiliyor. Hep yüzdelere bakalım. Yüzdeler önemli demiştim ama böyle bir grafik de koyayım istedim. Şu siyahlar benim en az ve en çoklarım. Yani en az şu kadar atama olur, en çok bu kadar atama olur. Bu arada gerçekleşir. Bunu neye göre yaptım ben? Yüzdeliklere göre yaptım. Beklenen oransal sayının ne kadar gerçekleşmiş her sene, ona göre yaptım en az ve en çoğu. Buradan düşünebiliriz. Buradan pay çıkarabiliriz. Hesap yapabiliriz. Mesela teknoloji tasarım seksen altı.
En tutarlı alan olduğu için hep gözüme çarpıyor. Yani en az yanılacağım ihtimalini verdiğim alanlardan bir tanesi. Rehberlik işte bin iki yüz otuz sekiz. Ne bu aralıkta gelebilir. bin, bakalım. En çok bin iki yüz otuz sekiz. En az dokuz yüz otuz bir. Bu aralıkta gelebilir mesela rehberlik. Daha önceki yıllarda da benzer rakamlar gelmiş. üç aşağı beş yukarı. İşte bin üç yüz gelmiş en fazla. Ağustos iki bin yirmide. Tutarlı bir e, yapı görüyorum. Sadece şurada ilköğretim matematikte norm sayısı düştüğü için en az ve en çok alanlar aşağıya çekilmiş. E, yine Türkçe'de de aynı şekilde ama onun dışında e, güzel bir grafik. Oransal e, ifadeler açısından doğru bir grafik. Grafik dörde gelelim. Grafik dört, grafik ikide bahsettiğim alanların, yani ikinci on dördün rakamsal hali, yani yüzdelikler yok burada, atama sayıları var. Burada tutarsız bir tablo olduğunu daha önce açıklamıştım size. Belki İmam Hatip meslek derslerinde tutarlılık var şurada bir. Biyolojide bir tutarlılık var. Biyoloji seksenden aşağı gelmeyebilir. <clears throat> Fizik yüz altmış birin altına düşmeyebilir. Buralar şu makasın açıldığı yerler neden o kadar yüksek? Oralarda açık sayısı arttığı için. Yani en çoklar yukarıya doğru gitmiş, o yüzden. Açık sayısı artan normlar olduğu için, alanlar olduğu için e, makası artmış bazı yerlerde. Siyah alanlarda en az ve en çok belirtiyor. Az önceki grafikte bahsettiğim gibi. Şimdi özellikle başında bahsettiğim çalışmanın o hususları gözden kaçırmayın lütfen. Bana yorum yaparken lütfen çalışmayı sonuna kadar izleyin ki bunu duyuyorsanız zaten izlemişsinizdir. Ondan sonra yorum yaparsanız sevinirim. Hakkaniyetli olur en azından. <clears throat> Ciddi bir çalışma ortaya koyduğumu düşünüyorum. En azından e, elimizdeki somut verilerle somut e, beklentileri ortaya koymak adına önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum çalışmanın. <clears throat> Gelelim başka bir mevzuya. Atamaların ne zaman yapılacağı ise henüz netlik kazanmadı. Geçtiğimiz yıllara göre takvimin hala açıklanmaması sizlerde tedirginliğe sebep oluyor. Umuyorum ki bu gecikme güzel bir gecikmedir ve beklenen sayıdan daha fazla atama olur. Atama takvimi açıklandığında atanmanız, göreve başlamanız yaklaşık üç aylık bir süreyi alıyor. Bu ay içinde atama takvimi açıklandığında Mayıs gibi göreve başlayabilirsiniz. İkinci bir atama olur ve Haziran'da açıklanırsa bu atama takvimi yine Eylül gibi göreve başlayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak gelecek çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Çalışmamı izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.